Vay Virendra, bazı şeyler senin için ne kadar kolaymış. İşine geldiği zaman gelenek ve görenekleri kendine kolaylık sağlamak için eğip bükmeyi herkesten daha iyi biliyorsun.
Ne demek istiyorsan açıkça söyle Sakshi.
Açık mı konuşayım? Peki sende gerçekleri dinleyecek yürek var mı? Tamam o zaman. Aslında o satılık gelinin bu evden gitmesini hiçbir zaman istemedin. O yüzden kim bilir kaç asırlık gelenekleri durup dururken övmeye başladın. Birdenbire bir satılık gelinin ücretini ödemeden önce bu ticari ilişkiden azat edilemeyeceğini hatırladın. Ama satılık gelin aynı geleneklere uygun şekilde muamele görünce gelenekler senin için birdenbire işkence oldu. Onu sıkıntıdan kurtarmak için kim bilir kaç yıldır süregelen gelenek göreneklere son verdin. Açık konuşmam gerekirse çok yetenekli bir muhtarmışsın. Senin gözünde törenler, kanunlar, kurallar hepsi köylüler için geçerli. Ama söz konusu köyün muhtarının kendi çıkarı olduğunda tek bir lafıyla istediği gibi her şeyi değiştirebiliyor. O kadar ikiyüzlüsün ki.
Ben ikiyüzlü değilim. Yaptığım şey insaniyet namınaydı. Purvi için değil.
Yalan. Tamamen yalan. Kurnazlığına insanlık diyerek başka insanları istediğin kadar kandırabilirsin. Ama beni değil. Kabul et, o aptal kız için herkesi feda edebileceğini iyi biliyorum. Söz konusu olduğu zaman diğerinin ne hissettiği umurunda değil. Senin derdin kanunlara uymak değil. O aptal kız ve onun için bütün kanunları değiştirebilirsin. Bunu neden kabul etmiyorsun?
Bunlar sadece senin düşüncelerin. Senin hayal gücün. Böyle konuşarak gerçekleri yalanlarla değiştiremezsin.
Ben de tam olarak onu diyorum. Ne gerçekleri yalanlarla ne de yalanları gerçeklerle değiştiremezsin. Ve gerçek şu ki, senin için bu dünyada o aptal kızdan daha önemli bir şey yok. Eğer söylediklerin doğruysa, o zaman benim üzerime yemin et. O aptal kıza hiçbir şey hissetmediğine yemin et. Benim ve çocuklarımın üzerine yemin et. Gerçeği söyle. Purvi için bir şeyler hissediyor musun? Onu seviyor musun ha? Yoksa sevmiyor musun?
Peki gerçekleri duyacak cesaretin var mı?
Senin gerçekleri söyleyecek cesaretin varsa, benim de gerçekleri duymaya cesaretim var Virendra. Söyle bana. Senin gerçeğin ne?
Gerçek şu ki Evet, ben Purvi'ye karşı bir şeyler hissediyorum. Ona karşı duygular besliyorum, doğru. Sadece o da değil. Ben o aptal kıza aşık oldum. Benim gerçeğim bu. Ama beni yanlış anlama lütfen. Seni hayatım boyunca sevdim. Ve ne zaman olduğunu bilmiyorum ama o aptal kız kalbimi kazandı. Çocuklarımızla ilgilenmesi, ailemizle ilgilenmesi ne zaman nasıl oldu bilmiyorum ama oldu ve ben ona aşık oldum. Ben başlangıçta bırak onunla konuşmayı, ona bakmak bile istemiyordum. Ama temiz kalbi ve iyi niyetiyle herkesin kalbini kazandı. Ve benimkini de. Ve aramızdaki ilişki yavaş yavaş aşka dönüştü. Her neye ihtiyacım olduysa hep yerine getirdi ve o beni her zaman anlayışla karşıladı. Dürüstlüğüyle, açık sözlülüğüyle, iyi niyetiyle, sevgisiyle, her şeyiyle. Beni kendine öyle bir aşık etti ki ben nasıl olduğunu anlamadım bile. Ama bu yüzden kendini üzmene gerek yok Sakshi. Sana bakmak benim sorumluluğum ve bunu her zaman yerine getireceğim. Purvi'yi ne kadar seversem seveyim, senin her zaman yanında olacağım Sakshi. Bütün isteklerini ve bütün arzularını yerine getireceğim. Çünkü bu benim görevim. Kocan olarak her zaman senin yanında olacağım. Her zaman yaptığım gibi seni koruyacağım. Sana karşı bütün görevlerimi yerine getireceğim. Ben her zaman senin yanında olacağım Sakshi. Sen her zaman benim eşim olacaksın.
Peki ya sevgin Virendra? Benim için her şeyi yapmaya hazırsın. Ama sen her zaman Purvi'yi seveceksin.
Ben sana şimdiye kadar hiç yalan söylemedim Sakshi. Ve bugün de yalan söylemeyeceğim. Ben sana bütün gerçekleri anlatacağım. Bu evrensel bir kuraldır. Aşkın ne zaman kapını çalacağını bilemezsin. Ve gerçek şu ki ben de Purvi'ye aşık oldum. Ve bunu açıkça dile getirmekten pişman değilim. Sen gittikten sonra kalbimde büyük bir yalnızlık hissettim. Purvi'nin orada kendine bir yer ettiğini gerçekten fark etmedim. Ama ben ona aşık oldum Sakshi. Kalbimdeki yerin hiçbir zaman değişmeyecek. Sana her zaman sevgi, saygı ve hürmet göstereceğim. Kalbimde her zaman çok özel bir yerin olacak. Bütün dünyanın gözünde sen benim karım olacaksın. Her zaman evimizin ve köyümüzün hanımı olacaksın.
Ama ben sana bundan daha fazlasını veremeyeceğim Sakshi. Benden daha fazlasını bekleme lütfen. Sakshi. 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 Sakshi, beni dinle.
Fil.
Fil, Fil.
Fil, bizimle saklambaç oynar mısın lütfen?
Evet Fil, saklambaç oynamak istiyoruz.
Gergedan tavşan olmaz. Siz oynayın. İçimden oynamak gelmiyor.
Hayır Fil, lütfen oyna bizimle. Hem içinden gelmiyorsa ne olmuş? İstesen oynarsın.
Evet Fil, lütfen. Bugün sen bizi yakalamaya çalış, tamam mı? Biz gidip saklanacağız, hadi. Lütfen Fil.
Lütfen, lütfen.
Tamam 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 dedim. Ona kadar sayacağım. Hemen gidip saklanın.
Yaşasın.
Yaşasın, evet, evet,
Evet, evet, evet.
Tamam hadi gidin artık.
evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hey.
Çekil baba.
Hey Manas. Ne yapıyorsun sen?
Ben sadece...
Ha? Ne yapıyorsun? Bütün gün ayak altında dolanıp duruyorsun. Biraz uslu dur. Hadi şimdi ikiniz de içeri girip ders çalışın. Hadi çabuk. Ders çalıştıkları yok. Bütün gün yaramazlık peşindeler.
Virendra bir dakika. Çocuklara neden kızdın? Sadece oyun oynuyorlardı. Çocuklar kötü bir şey yapmadı ki. Neden bu kadar sinirlisin?
Bak sana ne diyeceğim aptal kız. Bana akıl vermeyi kes, tamam mı? Kendi işine bak.
Ama neden? Neden gerildin ki? Çocuklar ne kadar korktu görmedin mi?
Ben gayet iyiyim. Gergin falan da değilim. Sen kendi işine bak.
Virendra bugün neden böyle tuhaf davranıyor ki? Bir sorun olduğuna eminim. Ama ne?
Evet, Purvi'ye karşı duygular besliyorum. Sadece o da değil. Ben ve Purvi birbirimizi seviyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.